Ahmet Çelik'in duaları ve uğurlu Önder Atatürk ve aziz şehitlerimiz huzurunda saygı duruşuna ve akabinde
Saygı duruşu var.
Çeşitli rütbelerde Siirt, İzmir, Eskişehir,
Kıymetli silah arkadaşım, başımız dimdik durarak
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ehli beytihi ve ashabihi ecmain. Yüce değerleri uğruna
Ben millete saygı gösteriyorum, millet bana hiç saygı göstermiyor.
canını seve seve feda ederek ve sevgili Peygamberin Hazreti Muhammed Mustafa'nın ağuşuna uğurladığımız, yolcu ettiğimiz bu kardeşimizin ve iman ediyoruz ki şehit terü taze kanıyla bizim inancımızın, prensibimizin en önde gelen değerlerindendir.
Bundan sonra ben de göstermeyeceğim.
Kahramanlarımız vardı. Bugün de vardır bu kahramanlarımız. Bu ülkede bolluktan sonra darlığa, birlikten, dirlikten sonra ayrılıklara, gayrılıklara düşürme. Dualarımızı makbul eyle. Şehidimizin cennette makamını, mertebesini âli ve yüksek eyle. Mezarını cennet bahçelerinden bir bahçe eyle.
Devam edelim.
İndir, indir, indir.
Kenara, kenara, kenara. Abi kenara.